Mısın cüce git. Aha dadaş. <laughs> Diğer adıyla Mestan. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Gelin şöyle bir tokalaşalım. <laughs> Kümes iniyor. Kümes inerken önce pisim Mestan'ı seveyim ben. Ben Mestan'ı bir seveyim. Dadaş'ı bir seveyim. Mestan. Dadaş. Dadaş Mestan'ım benim. Ne yapıyorsun sen? Ha bebeğim benim. Ha. Canım. Ha. Gözlerin öyle. Sıfatın sevim. Totikleri yiyeyim. Ha? Okçu yiyeyim seni okçu. Dev kedim. Arkadaşlar bugün hediye gelen Trabzon'dan getirdiğimiz sürümüzün ilk yumurtalarını toplayacağız inşallah. Oraya doğru gidiyorum. Tabii büyük kümesi açacağım. Ha? Ha? Senden kız mı vurdun lan, ha? Kaçırdın mı yoksa onu? Bu da bizim Mestan'ın eşi. Ah, çok şükür elhamdülillah. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Günümüz hayırlı ve güzel olsun inşallah, bereketli olsun. Rabbim bizleri izleyen bütün kardeşlerimiz, arkadaşlarımız da daha güzel ortamlar nasip eylesin. Bereket versin, mutluluk versin, huzur versin inşallah. Bizleri izleyip böyle kümes kurmak isteyen arkadaşlarımıza da Allah'ım daha güzellerini nasip eylesin. Amin. Arkadaşlar güne başlarken pony bizi bekler. Kapıyı açarız, pony buradan kaçar. Gel pony gel gel. Bak benimle hiç işi yok. Direkt dışarı kaçacak. Gel buraya. Buraya gel. Gel buraya. Gel buraya bak. Yerim seni yerim. Güzel, güzel. Anam anam anam. Anam anam özledin mi sen Patik? Patik seni Patik. Patik özledin mi sen beni? Özledin mi? Yalandan, yalandan sarılma bana. Yalandan sarılma, özlemedin sen dışarı çıkacaksın ondan. Değil mi Patik'im benim? Patik Patik. Gel gel gel. <laughs> Nasip olur ileride yeni bir köpeğim de olursa adını Patik koyacağım <laughs> arkadaşlar. Ama Patik'e benzemesi lazım. Hadi bakalım hayırlısı. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar, gece dün geceydi miydi? Aynen. İçeriye tilkiler girdi. İki tane tilki var. Torun üzerinden atladı. İnanılmazdı ama gece saat 1 gibiydi. Ya video çekebilecek pozisyonda olsaydım kesin çekerdim. İçeri giren tilkiler bizim tavuklarla alıp veremediği var. İçeri nasıl girdi? Pony gece saatlerinde uyuyordu. Pony etrafta olmadığı için tilki şansını denemek adına tordan atlıyor. Atlıyor. Buradaki torlar da hiçbir şeymiş tilkiler için.
Şuraya kadar gidiyor. Bıldırcınlar var ya oraya. Biliyorsunuz bizim bir çatı kabilemiz var. Pony tabi seziyor o ara ve gidip tilki kovalamaya başlıyor. Kovalarken de tilki oradan atlıyor. Az kalsın da tutuyordu. Tutamadı ama. Bir de tilkiler çok kurnazlar biliyorsunuz. Korkuttu bizi biraz bu durum. Çatı kabilesini şu an kazların içine alıyoruz. Tamam. Geliyorum bacılar, bekleyin. Çatıda yaşayan millet kazların kümesine alıştırmaya çalışıyoruz. Çatı kabilesi çatıda durmamalı arkadaşlar. Heh, aslanlarım benim. Zaten 3 kişiler. Kaybetmek istemiyoruz açıkçası. Çünkü o tilki çatıya da çıkar, atlar, alır. O akşam belki olmadan başka bir akşam poniyi uyutup kandırıp girip alabilir diye korktuk. Aynen benim bıldırcınlarıma bak ya maşallah. Sabah sabah nasıl iyi geliyor anlatamam arkadaşlar. Bunu yaşamanız lazım. Neden iyi geldiğini o zaman anlarsınız. Bıldırcınlarım kış günü yumurta da salıyor ve bütün bıldırcınlarım şu an anaç bıldırcın. Bu yıl bıldırcın üretimi yapar mıyım bilmiyorum. Belki bir part çıkartabilirim. Zaten çok kalabalık. Bir kısmını yazın muhtemelen ayıracağız, yani böleceğiz. Azaltacağız sürüyü. Ama bıldırcından vazgeçemiyorum. Çok huzurlu hayvanlar. Şu an arkadaşlar sürü sayımız çok fazla arttı. 2 kümes var. Ortalama yem, günlük yem giderimizi söylüyorum 20 kilo. 20 kilo yem yiyorlar her gün. Sürünün tamamı. Sabah saatlerinde yemleme yapıyorum. Akşamları genelde yemleme yapmam. Ama çok aç olursalar akşamları da takviye verebiliyoruz. Kış sezonundayız. Kış sezonunda olduğumuz için yem giderimiz tabii fazla.
Bu hafta inşallah onları da buraya karıştıracağım. <laughs> Aman Allah'ım diyeceğiz. <laughs> Çok güzel olacak inşallah. Şu an en heyecanlandığım nokta o. Büyük sürünün küçük sürü diyemeyeceğim. Hangisi büyük acaba? Bir ara dedim ki herhalde ki o sürü bizim sürüden daha <laughs> kalabalık. Sonra düşündüm yok canım bizim sürü daha kalabalık falan gibisinden. Burada çok çelişkideyim. Hiç saymadığım için bilmiyorum. Ama o sürüyü bu sürüye karıştıracağım gün hem çok heyecanlı olacak hem de çok değişik görüntüler ortaya çıkabilir. Heyecanla hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Sessiz sessiz karıştırıp sessiz sessiz izleyeceğiz. Bunun da burada sözünü vermiyorum. <laughs> Evet, bizim manyak Daltonları unuttum. Toru parçalayacaklar. Bak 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 bak. Bak. Unuttum dışarı çıkartmayı. Aman Allah'ım. Böyle bir manyaklık yok. Seviyorum sizi lan. Dalton kardeşler. Evet, bizim Daltonları şu ortadaki iri yapılı var ya. <laughs> Yarma. Onu damızlık olarak ayıracağım sürüye. Evet. Karman çurman sürümüzün de yanına geldik. Şu an yemliği hemen talan edenler bile var. İşte çocuklar acıktınız biliyorum. Ama yavaş yavaş. Maşallah maşallah maşallah. Allah Allah. Sen burada ye. Sen burada ye. Şu arkadaş iyileşiyor. Ayağından biraz sakat. Aksayan bir Trabzon gugullimiz var. Ama iyi olacak inşallah. Sonra bir tane horozumuz vardı peşimize gezen. Onu da göstereceğim. Onu da ayrı yere aldık. Ayrı tek bakıyoruz. Babam bakıyor. Ulan patron. Bunun adına patron diyelim. Patron olsun onun adı. Bizim dev horoz nerede? Burada. Buna da bir ismim var ama. <laughs> Senin ismin hazır dur. Sana güzel bir isim takacağım. İçimden geldi. Cüssesi büyük, yüreği küçük. <laughs> Bizim cüce ile tanışın abi. <laughs> Kendisinin adı Cüce oldu arkadaşlar. İçimden geldi, kendisine Cüce diyeceğim. Ulan Cüce. <laughs> Cüceyi de biraz da yakalayıp seveceğiz birlikte. Ama önce bunların karnını doyuralım. Şurada bir tane kar yağdı horoz var. Bu da mavici kırması. Muhtemelen Arakuana'ya daha çok benziyor tip olarak. Mavici. Güzel bir horoz. Onu da ayarlayacağız. Patron rahat dur oğlum.
Burada bir tane Sussex Brahma kırmamız var. Değişik cüsseli. <laughs> Ulan cüce. Cüce çünkü yaşlı bir cüce bu arada. <laughs> Yaşlı. Şuradaki tavuğuma bak. Sen en akıllısın ha. Sen çok akıllısın abi. Açın yiyeyim beşim. Açın yiyeyim. <laughs> Oğlum leğen yücetti. Kovamı ne yaptın? Beşler de çok tatlı. Bak orijinal. Şu orijinal bir mavici. Başka nerede var? Ya gerçi çok fazla var. Burada ligorinler var. Bizim Daltonlarla şu orijinal ligorinleri çiftleştirip ortaya gerçekten orijinal yumurta ırkları çıkarttığımızı düşünsenize. Anam aman aman. <laughs> Evet. Asiller de bir besleyeyim. Al kucum al ye. Al kucum sifatsiz al ye. Ya İspençlerde bir küçük sorunumuz var. Horozumuz iyi değil arkadaşlar. Hava değişiminden etkilendi. Kuyruğunu düşürtmüştü, kaldırdı. Birazcık şu an kuyruk yine hafiften düşmeye başladı ve kendisi iyi değil. Tedaviye başladık. Tavuklar iyi çok şükür ama horozda bir sorun var. İnşallah kurtarırız. Yani hevesimiz kursağımızda kalmaz. Ben bunları azıcık vereyim de. Tamam, sakin, sakin, sakin. Asillerimizin de hem yumurtalarını almak isteyen arkadaşlar varsa buyursun. Erzurum çevresinden de horozlara talip olan arkadaşlar varsa horozları sahiplendirmeye başlayacağız. Hala gerçek konuşalım. Horozlarımızın kaliteli olup olmadığı konusunda çok fazla aldık, verdik. Kaliteli bir horoz bu sürüye tayin edebilmek adına buradaki horozlarımızı sahiplendireceğiz. Tavuklar dursun. Tavuklar da çok fazla babam vermek istemiyor. Biliyorsunuz asil ırkına çok fazla benim bir yatkınlığım yok arkadaşlar. Ezelden de çok fazla sevmediğim hayvan cinsidir. Yani sevmedim der ki hayvanları severim. Ama orada duruyor, ilgileniyorum, tutarım, okşarım. Ya hır ya. Karışık sürüde besleyemeyeceğim bir hayvan. Babam daha çok sevdiği için onlara ağırlık verdik. Kaliteli olsun diye beyaz asil horozları varmış. Buradan özel değerli arkadaşlarımız, ağabeylerimiz bir şekilde bize yumurtalar ayarlayacaklar. Onlarla tekrardan çıkartıp tekrar deneyeceğiz. Sürüyü tabi bozmama gibi bir niyetimiz var ama bakalım yani hayırlısı. Şimdi diyeceksiniz ki kardeş nasıl ulaşacağız? Değerli kardeşlerim, asil ırklara hem yumurtasına hem horoz, orada çok fazla 3 tane horoz var. Horozlara sahip olmak isteyen arkadaşlar harikayumurta.com adresinden bizimle iletişim kurabilirler. Hatta açıklama kısmına da numara bırakacağım. O numaradan da direkt bizimle iletişim kurabilirsiniz. Kümesimizde bulunan karma sürümüzün yeni karma ve öbür karma sürümüzde tamamen sürümüzün yumurtalarını, aynı zamanda elimizde bulunan belki diğer hayvanlarımızdan temin etmek isteyen arkadaşlar olursa hemen açıklama kısmındaki numaradan bizimle iletişim kurabilirsiniz. Bu durum beni üzüyor çünkü iki tane güzel tavuğum var ve bu tavuklarla eşleyip bu yıl üretim yapmayı düşünüyordum. Şu an peltek renkleri falan iyi.
Muhtemelen iç organlarında bir problem olma ihtimali var. Yani bir sıkıntısı var hayvanın. Çözemedim. Tedaviye başladık. Antibiyotik tedavisi uyguluyoruz. Kolay kolay ki ben tedavi uygulamam bir hayvana açıkçası son zamanlarda. Genelde hep doğal tedavilerle hayvanların hasta olmamasına özen gösteriyorum. Çünkü hastalanan hayvanları düzeltmek gerçekten zor oluyor. Biraz sorunlu bu. Buradan çıkartıp karşı kümese ilk taşıyacağım hayvanlar bunlardı. Horoz dayanabilirse taşıyacağım. Hava çok soğuk. Cüce. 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 Cüce, cücem benim, cücem benim, cüce. Evet. Bunun adı <laughs> cüce. <laughs> Yaşlı cüce. Ama sürüde inşallah uzun vadede duracak. Bir şey gelmezse başına. Umarım öyle planlıyorum. Şöyle almışken de bir bit kontrolü de yapayım. Dur sakin sakin cücü. Cüce sakin cücü. Dev cüce. Anam anam anam. Anam anam cüce dur. Dur cüce. Dur bir tane bakacağım. Bakacağım şeyim var mı? İtim piren var mı? Güzel temizsin cüce git. Allah maşallah maşallah. Cüceyle de biraz vakit geçirdikten sonra artık sürümüzün ilk yumurtalarını alabiliriz. Arkaya dedim bir bakayım. Bizim pony kapıyı açıp içeri giriyor. Sonra tavuklar dışarı çıkıyor. Açıp açıp seveyim kapadım. Şimdi arkadaşlar karma sürümüzün yeni sürümüz yavaştan yumurtaya çıkıyor. Heyecanlıyız ve mutluyuz. Nereye yumurta saldıklarını tabii ki biliyorum. Çünkü ilk yumurtalar olduğu için kimseye toplattırmadık. Kendim de gördüm. Bu videoyu çekmek için birkaç gündür bekliyorum. Dün hatta o yüzden video atmadım. Dedim yumurtalar bir yumurtlansın. Bir gün 24 saat geçsin. Kılavuzlar atılsın. Hava değişiminden sonra genelde tavuklar bir 15-20 gün yumurta yapmayabiliyor. Ama bizim tavuklar yumurtaya çıktı. Bir buraya salıyorlar ki eskiden de hep buraya salardılar. İki şu kutuda var. Buralara baktık da buralara salmıyorlar. Bakın salan bir şey yok. Yani en çok şurada takılıyorlar ama. Dün bir 3 tane yumurta vardı. Bugün bakalım kaç tane var. Sizinle birlikte açıyorum kapağı. Dın dın dın. <laughs> Maşallah 2 tane daha olmuş. Siz sürüde mavicer olduğu için koyu bir mavi yumurta var orada. Ya da yeşil de olabilir. Yani adına siz ne derseniz. Şöyle içeri salıyor. Bunları burada bıraksam gurk da düşerler. Ki bu yazın muhtemelen burada gurk olan olur da buraya tabii kapatacağım arkadaşlar. Asilleri tekrar salacağız.
Aha da bismillah. İlk yumurtalarımızı aldık. Hediye gelen kocaman yeni tavuklarımızdan Harikalar Diyarındaki ilk yumurtaları. Allah'ım bereketli eylesin. İnşallah daim olsun. Beçlerimizden de bekliyoruz aynı performansı. Yine ötmeye başladı bizim beç. Heh, 3 tane de burada var. Hadi bismillah. Güzel. Hamdolsun, şükürler olsun. Arkadaşlar buradaki karışık sürü yumurtalarımızı da tabii ki kargoların içerisine koyuyoruz. Yani yumurta temin etmek istediğiniz zaman civciv çıkartacaksanız bütün karışık sürünün tamamından yumurtalar ekliyoruz kutuya. Haberiniz olsun. Zaten bu hafta inşallah buradaki gördüğünüz bütün sürüyü büyük sürüye karıştıracağız. Ondan öncesinde herkesten bir bereketli olsunu alırım. Hayırlı olsun. <laughs> Ay benim canlarım. Artık çiftlikteki günlerim şöyle geçiyor. Önce büyük kümesi açıyoruz. <laughs> Ki bugünkü videoda gördüğünüz gibi. Sonra buraya gelip yemliyorum. Video çekmediklerim zaman hele de en çok. Abi oturuyorum. Biraz orada oturuyorum, biraz burada oturuyorum. Yani hem bunları izliyorum, doyamıyorum. Hem gidip karşıyı izliyorum, doyamıyorum. Bunu da nasıl bir an önce bozmam lazım? Bu sürüleri birbirine artık karıştırmamız lazım arkadaşlar. Beçler dahil. Beçler konusunda dışarı çıkartacaktım biliyorsunuz. Beçleri de bir süre tutmaya karar verdik.
Siz de biraz yemlenin. <laughs> Buradaki sürü tabi biraz daha küçük. 2'ye 3'e bölünmüş durumda şu an bizim sürü arkadaşlar. 3 parça dolaşıyorlar. Bu ara gerçekten hava şartları da değişik. Sabah saatlerinde kar yağıyor. Bir saat sonra eriyor. Sonra tekrardan soğuk ediyor ama geceler gerçekten çok soğuk. Önümüzdeki hafta eksi 20 derecelere kadar düşeceği görülüyor meteorolojide ama uzun dere için ben onu düşünmüyorum. Bizim buraya en fazla düşse eksi 10 olur diye tahmin ediyorum. İlerleyen zamanlarda bakacağız. İnşallah o kadar düşmez arkadaşlar. Çünkü hem hayvanlarımızı etkileyecek bu durum hem de benim video performansımı da etkiler. Çok soğuk havalarda video çekmek gerçekten çok zor oluyor. Tabii ben elimden geldiğince çekerim. Sizlerle de paylaşırım. Ama daha zor oluyor yani içerikleri yapmak. Şimdi mesela taşıma işlerimiz var. Onları yapabilmem için açıkçası havanın biraz iyi olması lazım ki ben kümes taşıma işlemini yaparken en azından yeni sürüyü karıştırma bir şey değil de kafes dağılımı yaparken falan zorlanırız. Hayvanlara da yazık olur. Hayvanlar şimdi birdenbire şoklansın istemiyorum. Gece çünkü çok soğuk edecekse kafesler de bizim biliyorsunuz bu taraftakiler büyük kafesler. Sorun yaşasınlar istemiyorum. Duruma göre bakacağız ama hayırlısı. Şimdi cüce koşunları ve ispençleri ayıracağım. İspençlerde bir rahatsızlık var. Onu nasıl ayarlayacağız pek fikrim yok o konuda. Ama bakacağız arkadaşlar. <laughs> Çocuklar siz de yediniz. O ilerliyorum bari bunlara da azıcık yem kaldı, onu da verin yesinler. Evet, bir kova yem bitti. Günlük ortalama 20 kilo yem yiyorlar şu an. Bütün sürünün tamamı. Ama neredeyse 150-200'e yakın hayvan vardır. Belki daha fazla. Saymadığım için hayvanları. Bunu da demem, yani paylaşmam genelde ne kadar tüketim olduğunu ama soran ve merak eden arkadaşlar oluyor. Gezen tavuk işi yapıyoruz şu an. Gezen tavuk da bu kadar gidiyor yani kapalı alanda baksak günde belki 50 kilo çok rahat gider. Belki de daha fazla. Dışarıda geziyorlar diye.
Bizim bir sonraki horozumuzu göstereyim. Bunun adı da Arkadaş. <laughs> Arkadaş gel bakayım buraya gel. Gel arkadaşım gel. Gagasında sıkıntı var. Muhtemelen doğuştan çenede yamukluk var. Gagada sorun var. Gaga işlemini babam halletti. Kesim işlemi yaptık yani alt gaga ve üst gagadan. Çünkü ne su içebiliyordu ne de yemeyebiliyordu. Hayvan şu an bizimle hareket ediyor. Bak yiyor. Islatılmış yemiyor. Bizim peşimize dolaşıyor sadece. Çok uysal, insana çok yakın. Brahma ama gelişememiş, büyüyememiş. Çünkü çok aç kalmış. Fırat da çok iyi bakmış. Anladığım kadarıyla eliyle beslemiş bunu. Bu kadar getirmiş ama güçsüz kalmasının sebebi gagası arkadaşlar. Diğer akranları kadar yeterince beslenemiyor çünkü bu hayvan. Ya dışarıda bile gezerken taş toprak bile yemesi çok zor. Biz şimdi elimizle besliyoruz. Biraz etlenmesini, butlanmasına istiyoruz. Umarım biraz daha kendine gelirse farklı şeyler olur. Dualarınızı bekliyoruz. Kendisinin adı Arkadaş dediğim gibi. Arkadaş ismi de şuradan geliyor. Getirdiğim günden beri. Kümese giriyorsunuz ya, sadece peşinize dolanıyor. Hiç yanınızdan ayrılmıyor. <laughs> Arkadaş, arkadaş ne yapıyorsun arkadaş? Arkadaş sen ne yapıyorsun? Yemiyorsun orada. Şimdi dışkısını gördüm ben. İyi değil bu dışkı. Neden iyi olmadığını söyleyeyim. Babama hemen söyleyeceğim bunu da. Biraz fazla protein değeri var. Proteini çok tüketmiş. Buna kısmamız lazım. Bunu gördünüz mü arkadaşlar? Sürünüzde yedirdiğiniz yeme dikkat edin. Fazla veriyorsunuz demektir. Hayvanın proteini fazla aldığı zaman genelde öyle çok sıvımsı kahverengi dışkı atabiliyorlar. Bir de üşüttüğü zaman hem soğuk almıştır hem de öyle bir sıkıntısı varsa böyle dışkı atabiliyor. Dikkat edin. Hemen yemde azaltmaya gidin ya da rasyon değiştirin ve sürü ya da bu hastaysa hasta tavuklarınızı ısıtmaya bakın. Bu yıl kümesin dış cephesini tekrar sıvayacağız. Ama herhalde bu sefer çimentoyla sıvamayı düşünüyorum. Çünkü çamurla yaptığımız komple attı. İçi dışı falan. Hayırlısı. Şimdi arkadaşlar tavşanların da karnını doyuralım. Bayağı da bir yavru birikti. 15 tane var. Kekliklerle hiç haşır neşir olmuyoruz bu ara. Kekliklerin tadı böyle yaza doğru işte sonbaharda falan çok iyi oluyor. Hem ötüşleri hem de daha fazla ilgileniyorum. Bu aralar genelde daha çok tavşanlar. O bu işte. Tavşanlardan altını bakalım nasıl temizleyeceğiz. Yani bir askere gidiş gelişimde babamlar komple doldurmuş.
Komple doldurmuşlar altını. Bir katman var şunun altında var ya. Buranın temizliği çok uzun sürer. Nasıl yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Yavrulara bak, her yerden yavru fışkırıyor. Acıkmışlar da. Tabi rahatsız etmeyeceğim kerataları. Böyle uzaktan onları izlemek daha mutluluk verici bana, huzur veriyor. Ama temizlememiz şart. Komple temizlemeliyiz burayı. Çok yorulacağım. Bura var ya bitmez ha. Bura katman oluşmuş çünkü. Nasıl edeceğiz? Bakacağız. Yani şey düşünüyorum. Tavşanları buradan komple çıkartmayı da düşünüyorum ya. Bir planım vardı ya karşı kümese falan. Eğer onu gerçekleştirirsem zaten hiç gerek kalmayacak. Şurada güzel bir tavşan var. Bembeyaz. Çok hoşuma gitti. Gözleri de mavi. Çok tatlı bir yavru. Ona benzer 2-3 tane var. Bir tane daha var burada. Ha, oh. 1, 2, 3, 4, 5. Bayağı var. Onun üstünde yavrumuz var. Tabii yavru tavşanlar muhtemelen sahiplendiriyoruz. Çok fazlalar çünkü. Sonra yeniden. Ama şunu damızlık olarak belki şu iki beyaz kalabilir mi bilmiyorum. Bunu babamla görüşeceğim. Çünkü çok hoşuma gittiler. Çok tatlılar. <laughs> Genetik olarak. Abi ne kadar beyaza kırdırsak da şu sürüyü ya bir şekilde kahverengi atıyor ya. Yani bir türlü komple beyaza kırdıramadık. Çünkü genlerinde var o kahverengimsi siyahımsılık. Pek kötü değil tabii, çok güzeller yine. Şunu başardık, açık renk. Açık tonlarla mesela kahverengi ama açık tonlamalarla. Bu da öyle. Ya böyle bembeyaz olsun diye arada bir işte doğanlardan birkaç damızlık ayırıyorum. Şu iki büyük beyaz tavşan çok tatlı mesela. Geri kalan küçük tavşanlar gidici ama ikisini tutabilirim damızlık olarak. Erkek dişi tabi bilmiyorum. Değerlendirmek istiyorum. Çok tatlısınız. Bizim Maviş Kral nerede? Maviş sen misin? Maviş. Maviş. Maviş Kral o herhalde. Ha, Maviş o. Tüylenmiş, tüyü atmış gelmiş. Çok şey yapamadım. Bizim buranın kralı bu. Ha, başlangıcı bu. Maşallah. Buranın yavrusuna bak. Tamam. Çıkalım. Tavşan çiftliğimizden. <laughs> Ya nasip olsa çok güzel bir tavşan çiftliği, mini çiftliğini yapmak isterim. Ama baştan sona mesela nasıl olacak biliyor musunuz mu? Bir 50 metrekare yeter. Çok da olur. Mesela şu büyük kümes 100 metrekare. 100 metrekare de olabilir. 50 metrekare veya da 30 metrekare yeter. 50 yeter. Yani bunun şuranın yarısı kadar olacak. İçine bir köşesine altı komple beton olacak. Bir köşeye komple böyle bir kutbe yapacaksın. Hayvanlar içinde tüneller kazıp kendilerine yuva yapsınlar diye. Toprakla falan.
Ön tarafına da böyle bahçemsi doğal bir ortam oluştururum. Ve benim bu kendi tavşanlarımdan üretirim bu arada. Başka tavşan kolay kolay sokmam çünkü şu emek verdiğim tavşanlar çok tatlılar. Hem şirin, iri, yani büyük. Her açıdan bence çiftlikte çok tatlı, hoş bir tavşan cinsi. Hollanda lop ağırlıklı, kırmalılık da var içlerinde ama yine Hollanda malı tavşan da kırdırdık. Bir dik kulak, bir de yatay kulak var diyor onlarla. O yüzden karma ve tatlı bir sürü elde ettim. Bu sürüyü de büyütmek isterim. Zamanla. İlk önce şu kafeslerin birini onlara ayıracağım. Arkadaşlar bugünkü videonun da sonuna geldik. Kusura bakmayın, Şubat ayı böyle geçiyor. Bütün Şubat bunlarla ilgileneceğim. Bu büyük kümesle ilgileneceğiz neredeyse. İşte taşımadır, ayırmadır, bölmedir falan. Hastalardır, onlardır, bunlardır diye. Sonraki ay ise nasip olursa artık oturmuş bir düzenle daha farklı videolarla devam ederiz. Yani şurada semaver yakıp çay içeceğim gün olacak. <laughs> O günü dört gözle ben de bekliyorum. Ama şimdi o işlerden yapmadan, rahat etmeden bir bu işe kalkışamam. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Canınızı yerim. <laughs>